Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik.
Akıncı'nın tasarımı da çok özel. Uçan, bir kuştan çok uçan bir balığa benziyor. Özdemir Bayraktar'a ait ve dünyadaki en güzel uçak.
Kim oğlu der ile benim aslıma, aynalı Martin yaptırdım da narinim kendi neslime. Aynalı Martin yaptırdım da narinim.
AKINCI inşallah milyonlarca saat görev yapacak, ülkemizi koruyacak, isminin hakkını verecek.
Girdim mermer direkli hekim ol sorar isen narinim aslan yürekli. Hekim oğlum sorar isen narinim arslan yürekli.
Evet, AKINCI bir sonuç ama kesinlikle bir son değil. Hazreti Hüseyin'in de yüzyıllar önce söylediği gibi hayat bizler için inanmak ve mücadele etmek. Bizler için asıl olan menzil değil, mücadelenin kendisidir.
Omuzdan bir omuza narinim yüz arma fişek. Bir omuzdan bir omuza narinim yüz arma fişek.
Akıncı'ya baktığımızda gördüğümüz yüzyıllardır hürriyetinden asla vazgeçmemiş olan, semalarımızda hür ve bağımsız olacağız diyen milletimizin asil ruhu ve iradesidir.
Girdim döşetemedim Ünye'de Fatsa bir oldu da narinim baş edemedim. Ünye'de Fatsa bir oldu da narinim baş edemedim.
Hekimoğlu nerler bir yiğit uşak, bir omuzdan bir omuza narinim yüz arma fişek. Bir omuzdan bir omuza narinim yüz arma fişek.
Bir gün yine dolu dizgin atlarımızla, yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla. Cennette bugün gülleri açmış görürüz de, hala o kızıl hatıra gitmez gözümüzde.
Hekimoğlun sorar isen narinim arslan yürekli.